Futbolu değiştirenler hep dahiler midir? Yoksa bazen normal biri de oyunun akışını tersine çevirebilir mi? Jürgen Klopp'un hikayesi bize tam da bunu anlatıyor. O kendisini her fırsatta normal biri olarak tanımlayan bir adam ama sahaya yansıttığı fikirler ve oynattığı futbol son 15 yılı şekillendiren en büyük devrimlerden biri oldu. Onun için mesele karmaşık formüller değildi. Çok net bir fikri vardı. Topu kaybettin mi hemen geri al, kazandın mı hemen öldür. Ve bütün kariyeri bu fikri farklı sahnelere taşıyarak geçti. Peki Jürgen Klopp günümüzdeki futbola nasıl bir etkide bulundu? Herkesi geçiş oynamaya yönelten bu adamın felsefesini tanıyalım. Klopp'un futbolculuk günleri bildiğiniz gibi daha çok Mainz'da geçti ve burada tanıştığı bir teknik adam hocanın da felsefesini daha sonradan şekillendiren isim oldu. O isim de Wolfgang Frank. Hatta Frank için Klopp yıllar sonra o bizim futbol babamızdı diyecekti. O dönemde Almanya hala klasik adam adama markaj oynuyordu. Frank ise Arrigo Sacchi'nin Milan'ından ilham alarak bambaşka bir şey getirdi. O da alan savunması. Artık herkes kendi adamını değil kendi alanını savunuyordu. Takım boyu 25-30 metreye sıkıştırılıyor. Top kaybedilince en yakın 3-4 oyuncu hemen baskıya gidiyordu. İşte Klopp'un meşhur gegenpressing anlayışının tohumu da burada atıldı. Frank ayrıca Almanya'da doğan yoğun video analizini kullanan ilk hocalardan biriydi. Klopp futbolcu olarak saatlerce süren taktik toplantılarında yer aldı. Bu detaycılık onun ilerideki analitik taktikçi kimliğinin temelini oluşturdu. Sonuçta Mainz günleri Klopp'a Sacchi'den miras kalan kompakt futbolun ve Frank'ın getirdiği modern pres anlayışının temelini verdi. Klopp bu fikirleri daha enerjik, agresif ve yüksek tempolu hale getirerek heavy metal football denen o futbol anlayışını oluşturdu. 2008'de Dortmund'un başına geçtiğinde kulüp hem ekonomik hem de sportif olarak dibe vurmuştu. Ama Klopp kısa sürede genç oyuncularla inanılmaz bir takım kurdu. Sahadaki futbol, tribünlerdeki coşku, teknik alanın kenarında Klopp'un delicesine enerjisi hepsi birleşti. 2010-11 ve 2011-12'de üst üste iki Bundesliga şampiyonluğu kazandılar ve 2012 Almanya Kupası finalinde Bayern'i 5-2 yenerek duble yaptılar. Bu maçta Klopp'un pres ve geçiş oyununun esas zirveye çıktığı maçlardan biriydi. O yüzden maça birazcık detaylı bakalım isterseniz. Kagawa'nın top kaybı sonrası Dortmund'un 5 oyuncuyla Bayern'in 4 oyuncusunu sıkıştırması. Bu baskı altında Luis Gustavo'nun panikle yanlış pası atmasını görüyoruz. Piszczek topu kazanıyor ve hızlıca ileri çıkıyor. Ardından Lewandowski'nin bağlantısı, Błaszczykowski'nin koşusu ve Kagawa ile gelen gol. Maçın daha başında Klopp'un presiyle nasıl bir sonuç aldığını görüyoruz. Ribery sol kenardan çıkmak isterken İlkay, Piszczek ve Błaszczykowski üçlüsü tarafından adeta kapan içine alınıyor. Baskının şiddeti Ribery'e hata yaptırıyor ve Bayern yine topu kaybediyor. Burada ise Dortmund sağ tarafta üçgenle çıkmaya çalışıyor. Piszczek, İlkay ve Błaszczykowski arasındaki bağlantıya Kagawa da destek veriyor. Hedef burada net. Kanattan üçgenle çıkıp ters kenarda Schmelzer'i demarke bırakmak. İlkay'ın pası istediği gibi gitmese de aslında Klopp'un kenarlardan çıkış planını görüyoruz. Burada ise Piszczek topu alıyor. İç koridordaki Błaszczykowski ile verkaç yapıyor. Sonrasında ilerideki Lewandowski ile oynuyor. Lewandowski topu indirip Kagawa'ya bırakıyor. Koşusuna devam ediyor ve tekrar aldığı topla golü atıyor.
Bu sekans Dortmund'un kendi yarı sahasından çıkıp doğrudan Bayern'in kalesine gitmesini ve hızlı hücumun nasıl ölümcül olabileceğini gösteriyor. Schweinsteiger'in uzaklardan çektiği bu şutsa Grosskreutz tarafından bloklanıyor. Top İlkay'a düşüyor. İlkay hızlıca Kagawa'ya, Kagawa da sol kenardan koşu yapan Grosskreuz'a oynuyor. Grosskreuz'un pasında Lewandowski 3. golünü atarak hat-trick'i tamamlıyor. Burada da Dortmund'un geçiş oyunun ne kadar keskin olduğunu görebiliyoruz. Bu final aslında Klopp'un futbol özünü sergileyen bir finaldi. Pres, hız ve ölümcül geçişler bir aradaydı. Bayern'in yıldızlarla dolu kadrosunun karşısında bile normal birinin fikri ağır bastı. Ayrıca bu final Klopp'un Dortmund'una heavy metal futbol damgasını vurdu. Bir yıl sonra Wembley'de Bayern'e 2-1 kaybettiler ama bu maçta tarihe geçti. Dortmund ilk yarım saatte rakibini inanılmaz bir presle boğdu. Neuer'in kurtarışları Bayern'i ayakta tutarken ikinci yarıda İlkay'ın penaltısıyla skoru eşitlediler ama Robben 89. dakikada golü atınca kupayı kaybettiler. Yine de Dortmund'un genç kadrosu ve Klopp'un enerjisi Avrupa futbolunun zirvesine adım atmıştı. Ve aynı zamanda bu dönem Almanya'daki gegenpressing devriminin bir başlangıcı sayılıyor. Ralf Rangnick gibi isimlerle beraber Klopp'un futbolu tüm ligi dönüştürdü. Tobias Escher'in dediği gibi 2015-16 sezonunda Bundesliga'daki 18 takımdan en az 10'u Klopp tarzında oynuyordu. 2015'te Liverpool'a geldiğinde Klopp sadece bir kulübü değil belki de bütün bir ligi değiştirdi. Onun gegenpressing'i ve yüksek tempolu oyunu aynı zamanda İngiltere'nin geleneksel direkt oyunuyla birleşti. Ama bu dönüşüm de tek bir anda hızlıca olmadı. Adım adım bazı unutulmaz maçlarda kendisini gösterdi. Liverpool'un Guardiola'ya karşı oynadığı 2018'deki 4-3'lük unutulmaz maç aslında Klopp'un oyun felsefesinin Guardiola'nın oyununa karşı nasıl bir antitez ürettiğini en net şekilde gösteriyor. Bu maçta Liverpool'un yüksek şiddetli presi, daraltmaları, topu kazandıktan sonra hızla kaleye yönelme refleksi Guardiola'nın pas oyununa karşı sürekli tehdit oluşturdu. Gelin bazı sekanslar üzerinden bakalım. Maçın hemen başında Liverpool'un Guardiola'ya karşı ne kadar direkt oynadığını görebiliyoruz. Stoper hızlıca oyun kuruyor. Firmino sahte 9 rolünde merkeze gelip topu indiriyor. Bu noktada Firmino'nun boşalttığı alanlara Salah ve Mane'nin koşular yaptığını görüyoruz. Mane topu Salah'a aktarıyor. Salah ise aldığı topu sürüp şutunu çekiyor ve pozisyon sonuçlanıyor. Bu görüntüde Liverpool'un adam adama eşleşerek City'nin oyun kurulumunu engellemeye çalıştığını görüyoruz. Firmino iki stoperin arasına girip pas bağlantısını kapatıyor. Emre Can Fernandinho ile Wijnaldum De Bruyne ile Chamberlain ise İlkay Gündoğan'la eşleşmiş durumda. Önde Mane ve Salah da beklerle birebir oynuyor. Ayrıca top Fernandinho'ya geldiğinde Emre Can'ın anında öne doğru hamle yaptığını, nasıl koşarak baskıya gittiğini net biçimde görebiliyorsunuz. Bu sıkı eşleşmeler City'yi panik haline sokuyor ve Liverpool topu kazandığında direkt kaleye inmeyi hedefliyor. Hatta bu sekanslarda Guardiola'nın City'si geriden kısa paslarla çıkamayınca uzun toplara yönelmek zorunda kalıyor. İşte Klopp'un Guardiola'ya karşı antitezi burada çok net olarak gözüküyor. Yüksek şiddetli pres, pas açılarını kapatma ve kaleci Ederson'u dahi dar alanda zorlamaya dayalı bir oyun planı görüyoruz. Kaleci Karius'un uzun vuruşunda top City'nin sol tarafına düşüyor.
Bu noktada Salah Otamendi'yi bozuyor. Firmino ise sol bek Fabian Delph'i zor durumda bırakıyor. Ortaya çıkan karışıklıkta topu kazanan Chamberlain Firmino'nun da desteğiyle hiç vakit kaybetmeden direkt kaleye yöneliyor. Şutunu gönderip golü buluyor ve Liverpool 1-0 öne geçiyor. Bu pozisyonda Klopp'un heavy metal futbolunun aslında en önemli örneklerinden bir tanesi. Kaos, yoğun tempo ve hızlıca sonuca gidiş görüyoruz. Burada ise Liverpool'un dar alanda çok doğru bir daraltma, adam paylaşımı ve presle Guardiola'lı Manchester City'nin geriden oyun kurulmasını engellediğini görüyoruz. Özellikle sol tarafta Mane Walker'ın dribbling açısını kapatıyor. Walker çaresizce uzun oynamak zorunda kalıyor. Topu Robertson indiriyor. Wijnaldum kazanıyor ve hızlıca Chamberlain'e aktarıyor. Chamberlain rakip yarı sahayı hızla kat ediyor. City savunmasını dengesiz yakalıyor ve Firmino'yu görüyor. Firmino ise kalecinin üzerinden çok şık bir aşırtma golü atıyor. Bu pozisyon Liverpool'un hızlı geçiş futbolunun yine en net örneklerinden biri olarak öne çıkıyor. Firmino'nun golünün santrasından hemen sonra Liverpool yine önde baskıyla bir pozisyon yakalıyor. Firmino iki stoperin pas bağlantısını kapatmak için önde. Salah ve Mane ise beklerle birebir eşleşmiş durumda. Orta alanda Emre Can'ın agresif koşusuyla Fernandinho baskı altında topu kaybediyor. Hatalı pas doğrudan Mane'nin önünde kalıyor. Mane ceza sahası önünden hızlıca kaleye plase bir şut çıkarıyor ama top direkten dönüyor. Bu sekans Liverpool'un presle top kazanıp hemen şutla sonuçlandırdığı tipik Klopp anlarından bir tanesi. Benzer bir performansı 2018-19 Şampiyonlar Ligi sezonunda Barcelona karşısında efsanevi dönüşlerinde görmüştük. O maçı 4-0 kazanan Liverpool nasıl bir oyun oynadı bakalım isterseniz. İlk maçta Nou Camp'ta 3-0 kaybeden Liverpool için herkes işin bittiğini düşünüyordu. Ama Anfield'daki o gece bambaşka bir hikayeye dönüştü. Klopp'un takımı sadece Barcelona'yı 4-0 yenmedi. Oyunu hız, cesaret ve inanılmaz bir enerjiyle tarihin unutulmaz geri dönüşlerinden birine çevirdi. O maçta Liverpool'un beklerini yüksek ve oyun kurucu gibi kullanması, pres şiddeti ve inancı bizi futbol tarihinin en önemli karşılaşmalarından birine tanıklık ettirdi. Bu maçta öne çıkan en kritik noktalardan biri Jürgen Klopp'un Trent Alexander-Arnold ve Andrew Robertson'ı kenarlarda adeta oyun kurucu bekler gibi kullanmasıydı. Onlara destek olan Henderson ve Milner ise zaman zaman sahte bek rolüne bürünüyor. Zaman zaman da özellikle Henderson ceza sahasına tempolu koşular atarak hücuma katkı sağlıyordu. Guardiola'nın bekleri merkeze çeken inverted fullback anlayışının aksine Klopp beklerini yüksekte tutarak bir nevi bir bekten diğerine oyun akışını kurduğu minimal bir sistem benimsemişti. Bu karşılaşmada da bu düzen net bir şekilde sahaya yansıdı. Burada bahsedeceğim sekansta Matip savunmadan uzun bir top atıyor. Jordi Alba topu stoperine döndürmek isterken hatalı bir tercih yapıyor. Mane ise bu pası önceden sezerek akıllıca koşusunu yapıyor ve topu kapıyor. O anda Henderson ceza sahasında inanılmaz bir ikinci dalga koşusu gerçekleştiriyor ve Pique'yi oyundan düşürüyor. Kaleciyle karşı karşıya kaldığında şutunu çekiyor. Kaleciden dönen topu ise Origi tamamlayarak Liverpool'u 1-0 öne geçiriyor. Bu golden önce de Henderson'ın benzer bir koşusu daha vardı ancak o pozisyonda Barcelona savunması doğru kademeye girerek tehlikeyi engellemeyi başarmıştı. Burada ise yine Liverpool'un geriden oyun kuran takımlara sıkça yaptığı ön alan baskısını net bir şekilde görebiliyoruz. Presi Origi başlatıyor. Shaqiri dalan açıyı kapatıyor. Orta sahada Henderson ve Milner zamanlamalı şekilde baskı Destek veriyor. Hatta sağ bek Alexander Arnold'un ileri çıkıp baskıya katıldığını, en sonunda stoper Matip'in bile öne çıktığını görüyoruz. Bu sekans Klopp'un Barcelona'yı geriden oyun kurarken nefes alamaz hale getiren önde baskı anlayışının tipik bir örneği. Klopp'un oyunda beklerin sadece hücumdaki rolü değil, savunma performansı da kritik. Bu maçta ise Robertson'ın Messi savunma şekli çok konuşulmuştu. Robertson bu pozisyonda Messi ile birebir mücadeleye giriyor. Agresifliğiyle Messi'yi yere düşürüyor. Hemen ardından ise kameralara yansıyan bir an var. Robertson yerdeki Messi'nin saçına dokunuyor. Bu hareket hem sahadaki rekabeti hem de Liverpool'un psikolojik üstünlük kurma çabasını ve oyuncuların 3-0'ın rövanşında dahi bu maça olan inançlarını simgeliyordu. Tabii bir de ilk maçı Messi tek başına almış gibi gözüktüğü için de özellikle onu birazcık kişisel almışlar. Liverpool'un ikinci golü Klopp'un oyun felsefesinin özeti gibiydi. Arnold kaybettiği topu anında geri kazanarak çizgiyi çok iyi kullanıyor. Ardından oyuna sonradan giren Wijnaldum ikinci dalga koşusunu görerek farkı ikiye çıkarıyor. Aslında bu sekansın bir benzeri ilk golde Henderson'ın ceza sahasına yaptığı sürpriz koşuda da görülmüştü. O pozisyonda kaleciden seken topu Origi tamamlamıştı. İşte bu iki örnek Klopp'un sisteminde orta saha oyuncularının yalnızca pas bağlantısı değil, ikinci dalga koşularıyla ceza sahasında belirleyici roller üstlendiğini çok net şekilde ortaya koyuyor. Ve bu golden tam 3 dakika sonra Anfield'daki gecenin unutulmaz anlarından birine tanıklık ediyoruz. Orta sahadan ceza sahasına yaptığı geç koşuyla adeta bir forvet gibi davranan Wijnaldum, Shaqiri'nin ortasına harika bir kafa vuruşu yapıyor ve skoru 3-0'a getiriyor. Bu an Klopp'un oyun sisteminde orta sahaların yine sadece oyun kurucu olmadığını ve ikinci forvet gibi kullanıldığını net bir şekilde gösteriyor. Aynı anda hem stadyumu ayağa kaldıran bir enerji patlamasıydı hem de taktiksel olarak bir ders niteliğindeydi. Ama maçı esas bitiren ise yüksek konsantrasyon ve çabuk oynamak oldu, hem de bir duran toptan. Trent Alexander-Arnold Barcelona savunması henüz yerleşmemişken köşe vuruşunu hızlıca kullanıyor ve Origi'yi görüyor. Origi ise attığı golle skoru 4-0'a getiriyor. Bu an sadece Liverpool'un değil, futbol tarihinin en ikonik anlarından biri olarak hafızalara kazınıyor. Hatta Liverpool TV'nin spikeri o maçı, o anı anlatırken korner çok hızlı bir şekilde kullanıldı, Origi diye bağırıyor ve devamında gol geliyor.
Corner taken quickly, Origi!
Bu golde aslında özellikle vurgulanması gereken nokta Klopp'un beklerinden aldığı yaratıcılıktı. Guardiola beklerini çoğunlukla merkeze çekerek oyun kurucu gibi kullanırken Klopp onlara hücumda genişlik kazandırmanın yanı sıra sürpriz yaratıcı hamleler yapma özgürlüğü de tanıyor. Bu pozisyon Arnold'un sadece bir bek değil, aynı zamanda oyunun kaderini değiştiren bir oyun kurucu gibi oynadığının simgesiydi. Barcelona karşısında alınan 4-0'lık mucizevi galibiyet Klopp'un Liverpool kariyerinin en unutulmaz maçlarından biri oldu. Ama hikaye burada bitmedi. Bu zafer Liverpool'u Madrid'deki finale taşıdı ve orada Tottenham'a karşı 2-0 kazanarak Klopp nihayet kariyerinin en büyük kupasını kaldırdı. Salah'ın daha 2. dakikada attığı penaltı golü ve Origi'nin 87. dakikadaki bitirici vuruşu Anfield'deki mucizenin devamı niteliğindeydi. Klopp artıkça sadece Almanya'yı ve İngiltere'yi değil, Avrupa'yı da fethetmeyi başarmıştı. Gerçi Premier Ligi sonra kazandılar ama olsun. Bu final zaferiyle Klopp yıllarca final kaybeden hoca etiketiyle eleştirilmiş bir figürken sonunda Avrupa'nın zirvesine çıkmış oldu. Ve en önemlisi kendi felsefesine sadık kalarak gegenpressing, yüksek tempo ve beklerin oyun kurucu rolüyle Şampiyonlar Ligi kupasını Liverpool'a getirdi.
Ama tüm bunlara baktığımızda günün sonunda hikayenin diğer tarafı Guardiola ile birlikte okunması gerektiğini düşünüyorum. Guardiola kontrolün hocasıysa Klopp ise kaosun hocası oldu. Ama dikkat edin, ikisi de aslında aynı şey, yani geçiş anlarını kutsadı. Guardiola topu kaybettikten sonra ilk 5 saniyede geri al derken Klopp topu kazandıktan sonraki ilk 5 saniyede öldür dedi. Futbolun son 15 yılı işte bu iki farklı bakış açısının aynı temelde geçiş anlarında birleştiği ama sahada iki ayrı sanat eseri ortaya koyduğu bir dönem oldu. Klopp ben hep normalim dedi ama Mainz'deki ilk galibiyetinden Dortmund'daki şampiyonluklara, Anfield'daki zaferlere kadar bu normal insan futbolun ritmini değiştirdi. Bugün Almanya'da yetişen genç antrenörlerin çoğu onun izinden gidiyor. İngiltere'de ise Guardiola ile beraber Premier Ligi bambaşka bir seviyeye taşıyor. Futbolun modern çağında hala onun temposunu, onun coşkusunu, onun gegenpressingini görüyoruz. Belki Klopp gerçekten de normal biriydi ama işte bazen normal olan oyunu değiştiren en büyük devrimci olabilir. Ve bugün Avrupa'dan Güney Amerika'ya kadar birçok takımın geçiş oyununa yönelmesi, neredeyse her antrenörün anında baskı ve hızlı hücum üzerine planlar geliştirmesi Klopp'un mirasının futbol geleceğini nasıl şekillendirdiğinin en somut kanıtı. Peki burada iki farklı tarz var dedik. Siz hangi taraftasınız? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Burada da Pep Guardiola'nın oyun sıkıcılaştırdığını mı ve bu kontrol oyununu nasıl getirdiğini anlatmıştım. Orada da önemli maçlara değindik. Hatta burada da iki hocanın birbiriyle karşılaştığı iki bölümlük bir seri var. Toplamda 4 bölümlük bir Guardiola serisi ama dikkatinizi, ilginizi çekebilir diye düşünüyorum.